Arkadaşlar merhaba. Fiilimsiler konusuyla baş başayız. Fiilimsiler, diğer adı eylemsiler, hem yazılılarda hem de sınavlarda çokça karşımıza çıkan bir konudur. Şimdi başlığa dikkat edelim arkadaşlar. Fiilimsi. Ne tam fiil ne de tam isim. Yani fiille isim arasında bir geçiş özelliği gösteriyor. Şimdi fiilimsilerin özellikleri var. Bir kere bütün fiilimsiler fiillerden türemek zorunda. Eğer sözcük isimden türediyse eleyelim. Kesinlikle fiilimsi değildir. Fiilimsi eklerini almak zorundadır. Cümle içerisinde isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılır. Fiilimsi ile ilgili bir formül oluşturursak fiil artı fiilimsi ekinin birleşmesi diyebiliriz. Peki fiilimsiler nasıl bulunur? Fiilimsiler arkadaşlar olumsuzu olur. Fiilimsilerin olumsuzu olur. Yani çekimli fiiller gibi olumsuzu olur. Ancak çekimli fiiller gibi kip ve kişi eki almazlar. Şimdi e, burada özellikle kişiye dikkat edelim. Kişi eki almaz diyoruz. Kişileri bir hatırlayalım. altı tane şahsımız vardı. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yani çekimli fiiller gibi bu altı şahsa göre kesinlikle çekimlenmezler. Şimdi bakalım örneğe. Yapmak fiili bakın aynı cümlede geçmiş. Bu soruyu yapan diğer soruları da yapar. Bakın yapana bakalım ilk önce. Şahıs çekimi var mıdır? Yoktur. Yani ben yapan, sen yapan, o yapan diyebiliyor muyuz? Hayır. Kip eki var mıdır? O da yoktur. Kip eklerini bir hatırlayalım. beş tane haber kipimiz vardı. dört tane de dilek kipimiz vardı. Örneğin haber kiplerinden gelecek zaman kipi, geçmiş zaman kipi ya da e, dilek kiplerinden gereklilik kipi. Bunlar var mı? Yok. Dolayısıyla yapan ne oluyor burada? Fiilimsi oluyor. Yapara bakalım. Bakın şahsa dikkat edelim. Yapar. Kim yapar? O yapar. Ben yaparım. Oluyor bakın diğer şahıslara göre. Sen yaparsın. Biz yaparız. Siz yaparsınız. Onlar yaparlar. Bakın diğer şahıslara göre ne oldu? Çekimlenebildi. Ayrıca kipeki almış mı? Almış. Bakın yapar derken geniş zamanı kastetmiş. Neyi kastetmiş? Geniş zamanı. Dolayısıyla bu yapar ne oluyor arkadaşlar? Çekimli fiil oluyor. Aradaki fark bu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken önemli bir durum var. Fiilden türeyen her sözcük fiilimsi, Değildir. Çünkü fiilimsi olması için o kelimenin olumsuzunun yapılabilmesi lazım. Olumsuzluk ekleri neydi? M M A. Şimdi bilgi. Bilmek fiildir. Bilmek fiildir. Bilgi. Fiilden türemiş bir isim. Ama olumsuzu M M A ile yapılabiliyor mu? Bilmegi diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Demek ki bu bilgi fiilimsi olamaz. Gelmek. Olumsuzu yapılabiliyor mu? Gelmemek. Bakın gördüğümüz gibi olumsuzu yapılabildi. O zaman bu gelmek fiili fiilimsidir arkadaşlar. Şimdi uyarımıza dikkat edelim. Fiilimsilerde, bakın bu çok önemli, fiil anlamı muhakkak devam eder. Eğer fiil anlamı devam etmiyorsa kesinlikle ve kesinlikle fiilimsi değildir. Şimdi yüzmek, konuşanlar, yazarak örneklerine bakalım. Bir şekilde buradaki yüzmek, konuşmak ve yazmak fiillerinde fiil anlamı bir şekilde devam ediyor. Devam etmeseydi bunlar fiilimsi olamazdı. Şimdi arkadaşlar sonuç olarak diyebiliriz ki bir sözcüğün fiilimsi olması için bazı şartlar gerekli. Nedir? Bir kere fiilimsi eki alması lazım. Olumsuzluk eki alabilmesi lazım. Yani olumsuzunu da yapabilmeliyiz. Burası çok önemli. Fiil anlamının devam etmesi gerekir. Eğer fiil anlamı devam etmiyorsa kesinlikle fiilimsi değildir. Kip ve şahıs eki de almaması lazım. Şimdi ne demek istiyorum? Burada bununla ilgili e, üç tane örnek yapalım. Süpürmek fiilini kullanalım bakalım. üç tane yazalım buraya. Birincisi süpürge olsun. İkincisi süpürmek olsun. Üçüncüsü de süpürdüm olsun. Süpürdüm olsun. Arkadaşlar burada e, ekran üzerine yazıldığı için biraz yazmakta zorluk çekiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi süpürgeden başlayalım. Süpürge. Süpürmek fiilinden türemiş. Bir kere neydi? Kesinlikle olumsuzunun olması lazımdı. M M A olumsuzluk ekinin alabilmesi lazımdı. Süpürge, süpürmege diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. O zaman bu süpürge nedir? İsimdir. Bir de varlığın adı olmuş. O zaman ne oluyor? İsim oluyor. İsim. Evet, süpürmek. Bakalım. Süpürmemek diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Bakın olumsuzu yapılabildi. Fiil anlamı devam ediyor. Dikkat edelim. Şahıs çekimi var mı? Ben süpürmek, sen süpürmek diyebiliyor muyum? Hayır. Diyemiyorsam bu ne oluyor?
Fiilimsi oluyor. Fiilimsi. Evet. Süpürdüm diyoruz. Bakın üçüncü örneğimiz süpürdüm. Dikkatimizi ilk çekmesi gereken şahıslar. Bakın süpürdüm. Ben süpürdüm. Sen süpürdün. Bak çekimlenebiliyor. O süpürdü. Biz süpürdük. Bu şekilde altı şahsa göre çekimleyebiliyorum. O zaman ne oluyordu? Şahs eki varsa çekimli fiil oluyordu. Bir de zaten dikkat edelim. Dü'deki geçmiş zaman kipidir. Hem kip ekini almış hem de şahıs ekini almış. O zaman biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Çekimli fiil diyeceğiz. Çekimli fiil diyeceğiz. Gördüğümüz gibi bu verdiğim üç örnek dikkatle incelediğimizde büyük ihtimal fiilimsiler konusunda sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim konumuza. Fiilimsiler arkadaşlar üç grupta inceleniyor. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Ve ders e, cümlelerde de bu görevlerde kullanılıyor. Evet, isim fiil. Diğer adı mastardır. Hep duyarız işte mastar eki, mastar eki, mastar eki diye. Derslerde hep öğretmenlerimiz bize söylemiştir. Mek mak mastar ekini alıyorsa çocuklar fiildir demiştir. Şimdi buradaki işte mastar eki hep duyduğunuz mastar isim fiil demektir. Şimdi isim fiile kısaca fiillerin adı diyebiliriz. Ekleri nedir? Mekmak, mema, ış, iş. Aklımızda nasıl tutabiliriz? Mayışmak şeklinde tutabiliriz. Ma, ış, mak. Mayışmak. İşmemek şeklinde de tutabiliriz. Artık size kalmış o. Şimdi örneğimize dikkat edelim. Kitap okumak hafızayı güçlendirir. Bakın okumak. Oku fiildir. Mak ise isim fiil ekidir. İkisi birlikte yani okumak isim fiildir. Şimdi isim fiiller ile isimlerin muhakkak bir farkı var arkadaşlar. Nasıl ayırt edeceğiz? Şu şekilde. İsimler varlıkların adıdır. Unutmayalım. Bir varlık. Mesela elimizdeki nedir? Bir kalem, bir varlık. İsimler bir varlığın adıdır. Muhakkak bir varlığın karşılığıdır. İsim fiiller ise fiillerin adıdır. Bakın aradaki fark bu. Ne demek istiyorum? Bakın ekmek sözcüğünü düşünelim. Ee, burada şuna dikkat edeceğiz çocuklar. Ee, tek başına kullanmak sağlıklı bir şey değil. Yani cümleyi cümle içerisindeki kullanılışına dikkat edelim. Cümledeki kullanılışına. O yüzden cümleleri, soruları çözerken cümleleri lütfen tom, tam okuyun. Tam okumazsanız yanılabilirsiniz. Her iki gün, her gün iki ekmek alırım. Bakın ekmek nedir? Somun, yediğimiz.
Bir varlıktır. Ortada bir varlık varsa nedir? Bu isimdir. Varlığın adı olduğu için isim. Şimdi bakın, Ekim ayında tohum ekmek verimi artırır diyor. Burada tohum ekmek demiş. Yani tohumu saçmak böyle saçılıyor. Tarlaya saçılıyor. Yani bir iş var. Fiil anlamı var mı? Var. Herhangi bir varlık var mı? Varlığın karşılığı var mı ekmekte? Yok. Mek eki, buradaki mek eki nedir? İsim fiil ekidir. Dolayısıyla ne oldu? Fiilin adı oldu. Bu fiilimsi oldu işte. Aradaki fark budur. Şimdi e, yine fiilimsiler, e, isim fiil eklerinin bir tane eki var, M M A diye. Bu tanıdık. Ne eki aynı zamanda? Olumsuzluk eki. İşte bu olumsuzluk eki ile isim fiil eki olan M M A'yı birbirine karıştırmamalıyız. Bunu daha dediğim gibi muhakkak cümleden çıkarabiliriz. Cümleden bakın. Kütüphanede yüksek sesle konuşmadık. Bakın, konuşmadık. Konuştuk dersek olumlu oluyor. Konuşmadık dersek olumsuz oluyor. Demek ki buradaki M M A nedir arkadaşlar? Olumsuzluk ekidir. Şimdi ikinci örneğe bakalım. Konuşmasını birazdan tamamlayacak. Burada bir olumsuzluk anlamı var mı? Yok. Olumsuzluk eki değildir. Yani burada fiilin adı olmuş. Konuşmasını, konuşma. Dolayısıyla burada, buradaki M M A nedir? İsim fiil ekidir. Yine önemli gördüğümüz ayrıntılardan biri ış iş eki. İsim fiil ekidir. Aynı zamanda fiilden fiil yapma ekidir. Dolayısıyla bu iki ek birbirine karıştırılmamalıdır. Yine nereden çıkaracağız arkadaşlar? Cümlenin anlamından. Bakalım örneğe. Şehirlerden köylere kaçış kaçınılmaz oldu. Bakın kaçış derken fiilin adı. Kaçış. Gördüğümüz gibi. Buradaki ış ne oldu? İsim fiil eki. Kediyi gören fareler kaçıştı derken kaçmaktan kaçışmak. Fiilden fiil yapma eki oldu. Evet. Yine uyarımıza dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi isim fiili ekini alan bazı sözcükler kalıcı isim oluşturur. Kalıcı isim. Nedir? Mesela dondurma yediğimiz, sürme, göze çekilen sürme, sarma yediğimiz, çakmak kullandığımız bir alet. Bakın bunlar nedir? Bir varlığın adıdır. Varlığın adı olduğu için bunlar kalıcı isim olmuştur. Ee, isim fiil olmaktan çıkmıştır. İsim fiil olmaktan çıkmıştır. Şimdi bazen de bazı sözcükler vardı çocuklar.
Hem kalıcı ad olabilir hem isim fiil olabilir. Yine bunu nereden çıkaracağız? Cümlenin anlamından. Bakalım. Kazma ile yolu kazmaya devam, e, kazmaya gitti. Kazma. Buradaki kazma nedir? İlk kazma. Cümleden hareketle bakıyoruz. Kalıcı addır. Bir kere alet anlamında kullanılmış. Bir varlığın adıdır yani. O yüzden fiilimsi özelliği yok. Ama şurada yolu kazmaya gitti derken kazma işi, fiil anlamı devam ediyor. Dolayısıyla buradaki mema isim fiil ekidir. Kazmaya da ne diyeceğiz? İsim fiil diyeceğiz. Evet. İkinci fiilimsi türümüz sıfat fiil, yani ortaç. Evet. Biliyorsunuz aynı şekilde fiilden türüyorlar. Sıfat fiil eklerinden birini alıp cümlede genellikle sıfat görevinde kullanılıyor. Genellikle sıfat görevinde kullanılır. Sıfat görevinde kullanılmadığı durumlarda olabiliyor. Şimdi ekleri nedir? Meşhur e, ekimiz, e, cümlemiz diyelim. Anası mezar dikecekmiş. Bu şekilde aklımızda şifreleyebiliriz. Bakın susayan ağaçlar susan, su, sulandı. Bakın ağaçlar, susayan ağaçlar. Susamak fiildir. An, en sıfat fiil ekidir. Susayana ne diyeceğiz dolayısıyla? Sıfat fiil diyeceğiz. Susayan ağaç. Evet. Tanıdık kimse yok. Tanıdık kimse yok. Bakın tanımaktan tanıdık. Dık sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla tanıdığa ne diyeceğiz? Sıfat fiil diyeceğiz. Gördüğümüz gibi kimseyi nitelemiş. Yani sıfat görevinde kullanılmış. Ama bakalım buradaki iki örnekte de ne olmuş? Susayan ağaçlar. Bakın nitelediği bir isim var. Ağaç isim. Dolayısıyla buradaki sıfat fiil sıfat görevinde kullanılmış. Tanıdık kimse. Kimse isim. Tanıdık ne olur? Sıfat fiil sıfat görevinde kullanılmış olur. Evet. Uyarımıza dikkat edelim. Sıfat fiiller her zaman sıfat görevinde olmaz. Çünkü nitelediği isim olmayabilir. Nitelediği isim yoksa biz ona sıfat diyemiyoruz. Bakalım örneğimize. Gidecek öğrenciler ismini yazdırsın. Bakın gitmekten gidecek. Ecek, acak. Hangi öğrenciler? Gidecek öğrenciler. Bakın buradaki gidecek sıfat fiildir. Ne görevinde kullanılmış? Sıfat görevinde. Çünkü öğrenci isim. Nitelediği bir isim var. Hangi öğrenci? Gidecek öğrenci. Peki diğer örneğimize bakalım. Gideceği belli değil. Bakın bu da sıfat fiil. Ecek, acak. Sıfat fiil görevinde. Ama nitelediği bir nitelediği bir isim yok. Dolayısıyla biz buna Sıfat görevinde kullanılmış diyemiyoruz. Evet. Şimdi uyarımız e, isim fiildeki gibi benzer bir uyarımız var. Sıfat fiil ekini alan bazı sözcükler kalıcı isim olabilir. Yani nitele, e, sıfat görevinde kullanılmaz, fiil anlamı devam etmez, bir kalıcı ad oluşturur. Örnek yazar gibi, dolmuş gibi, kapan gibi. Bunlar ne oldu? Bir varlığın adı oldu. Evet. Devam edelim. Şimdi önemli gördüğümüz, çokça karıştır, karıştırılan ve çokça da sorularda sor, e, sınavlarda sorulan bir soru tipi. Bakın bu çok önemli. Bazı sıfat fiiller bazı sıfat fiil ekleriyle kip eklerini karıştırmamak için. Şimdi bu bazı sıfat fiil ekleri dediğimiz acaba hangisi olabilir? Bir öncekine bakalım. Onlar hangisi olabilir? Anası mezar dikecek demek ki. Bak. Mez geniş zamanın olumsuzu oluyor. Ar zaten geniş zaman. Dik görülen geçmiş zaman. Ecek gelecek zaman. Miş duyulan geçmiş zaman. Bakın benzer. Bunlar hem kip eki olabiliyor hem sıfat fiil eki olabiliyor. Bunun için ne yapacağız çocuklar? Bunun için gördüğümüz yere dı ekini getireceğiz. Dı ekini. Eğer anlamlı oluyorsa çekimli fiil olur. Eğer anlamsız oluyorsa sıfat fiil olur. Bakalım. Çıkmış soruları çözmeliyiz. Getirelim hemen dığ'yı. Çıkmıştı soruları çözmeliyiz. Ne oldu cümle? Çok anlamsız oldu. Anlamsız olduğu için, yani uymadığı için dı sıfat fiil deriz. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Bu soru son sınavda çıkmış. Bakın yine mış. Bakın çıkmış, çıkmış. Mışlar. Bakın kelime de aynı. Çıkmak fiili. Burada yine getirelim dığ'yı. Bu soru son sınavda çıkmıştı. Bakın getirebildim. Getirebildiğim için, anlamlı da olduğu için bu nedir? Çekimli fiildir. Bu anlattığım yer sınavlarda çokça çıkıyor. Bu şekilde çözersiniz. Yine sınavlarda çokça çıkan bir uyarımız var. Bazı sıfat fiillerde nitelenen isim düşebilir. Bakın, nitelenen isim düşebilir. Buna adlaşmış sıfat denir. Çünkü nitelediği isim yoksa tek başına sıfat olmuyor. Tek başına olan da ne olur? İsim olur. Yani ad olur. Bakalım. Kitap okuyan öğrenciler başarılıdır. Bakın, okuyan öğrenciler.
Okuyan, okumak fiil, en an sıfat fiil eki. Okuyana ne diyoruz? Sıfat fiil diyoruz. Peki sıfat görevinde mi? Evet. Çünkü nitelediği bir isim var bakın. Okuyan öğrenci. Şimdi e, buradaki ismi düşürelim bakalım. Kitap okuyanlar başarılıdır. Kitap okuyanlar. Nitelediği isim ne oldu arkadaşlar? Düştü. Düştüğü için okuyanlara ne diyeceğiz? Adlaşmış sıfat fiil diyeceğiz. Çünkü tek başına sıfat olamaz. Muhakkak isimle birlikte olmalıydı sıfatlar. Devam edelim. Üçüncü ve son fiilimsi türümüz zarf fiil. Diğer adı ulaç, bağ fiil diye de geçer. Evet. Örne e, konumuzu anlatalım. Sonra örneklerimize bakalım. Fiillere zarf fiil eklerinin getirilmesiyle oluşturulur. Cümleye genellikle durum ve zaman gibi anlamlar katar. Bakın bu çok soruluyor çocuklar. Durum ve zaman anlamları. Ha bunun dışında anlamlar katmıyor mu? Tabii katıyor. Mesela sebep gibi, amaç gibi anlamlar da katabiliyor. Ama daha çok sorulan durum ve zaman anlamı. Evet. Şimdi ekleri nedir? Ip, ip, arak, erek, ken, e, a, madam, meden, eli, alı, ınca, ince, meksizin, maksızın, dıkça, ermez gibi. Bunları e, kodlayarak şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Kenyalı Asiye ince ipi araklamadan gittiğinde oldukça gençti. Birkaç okumada muhakkak ezberlersiniz. Ama ezber yapmak istemiyorsanız zaten fiilimsilerin nasıl bulduğunu, bulunduğunu öğrendik. Ha, ondan sonra bakarsınız e, cümleye durum ve zaman anlamı katıyor mu? Sebep anlamı katıyor mu? Eğer durum, zaman, sebep gibi anlamlar katıyorsa yedinci sınıfta işlediğiniz e, zarf konusunu hatırlarsanız oradan hareketle bu kelimelerin zarf fiil olduğunu kendiniz de çıkarabilirsiniz. Düzenli kitap okuyarak başarılı olabilirsin. Bak, okuyarak. Bakalım şimdi. Okumak fiil. Erek arak zarf fiil eki. Okuyarak nedir? Zarf fiil. Cümleye anlamı hangi anlam katmış? Bakın durum anlamı. Durum anlamı. Okuyarak başarılı olabilirsin. Bak şimdi nasıl başarılı olabilirsin? Bak zaten e, yedinci sınıftaki konulara giderseniz şöyle hatırlarsanız durum zarfı olduğunu çıkarabiliyorsunuz okuyarak. Dolayısıyla ben bu ekleri ezberlemek istemiyorum diyorsanız böyle bir mantıkta yürütebilirsiniz. Eve gidince haber verirsin. Bak gitmek fiil, ince ince zarf fiil eki. Gidince ne oluyor? Zarf fiil. Cümleye hangi anlamı katmış? Zaman anlamı. Gittiğin zaman demek istiyor. Bakın bu da yine geçen seneki konuları hatırlarsanız zarf fiillerden zaman zarflarına giriyor.
Zaten yöntemi biliyorsunuz. Gidince, gitmeyince. Bakın olumsuzu oluyor. Ee, daha sonra kip eki almış mı? Hayır. Şahısları çekimlenebilir mi? Hayır. Dolayısıyla bu kesinlikle nedir? Fiilimsidir. Sonra da düşünüyoruz. Zaman anlamı var mı? Katmış mı? Katmış. O zaman bu ne olur? Zarf fiil olur. Ben bu konuları, ben buradaki ekleri ezberlemek istemiyorum diyorsanız böyle bir şey de, böyle bir yöntemle de zarf fiil mi olup zarf fiil olup olmadığını da çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar, e, fiilimsiler konusu bu kadar. E, devam videosunda fiilimsilerle ilgili etkinlik videosu çekeceğim. O videoda fiilimsiler bulma, fiilimsilerin türlerini ayırt etme ve çekimli fiillerle e, fiilimsileri karıştırmamak üzere bazı etkinlikler yapacağım. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.